Merhaba, ben Arthur. Almanya'da aile içi şiddet vakalarının sayısı artıyor. Sadece 2020'de 150 binden fazla kayıtlı vaka vardı. Ancak gerçek rakamlar maalesef bundan birkaç kat daha fazla. Birçok insan yardım istemekten korkuyor. Çünkü bunu yaparlarsa eşlerinin oturum izine bağlı olan yasal ikamet statülerini kaybedebileceklerini düşünüyorlar. Bu durumda ne yapılabilir? Bugün Femos projesinden Taysiye Stormine ile bu konuyu ele alacağız. Merhaba Taysiye. Merhaba, davetiniz için teşekkür ederim. Evlilikten bağımsız oturum hakkı nedir? İkamet yasasının 31. maddesine göre evlilikten bağımsız oturum hakkı aile birleşimi hakkına göre Almanya'da yaşayanlar için verilen özel bir oturum iznidir. Bu durumda burada kalma hakkınız eşinizin kalma hakkına ve evliliğinize bağlıdır. Çok sık sorulan başka bir soru daha var. Eşin ölümü veya boşanma ve ilişkinin sona ermesi durumunda ne yapmalı? Bu durumda oturum hakkına ne olur? Tam da bu nedenle kişilere kendi bağımsız oturum izlerini alma fırsatı vermek için evlilikten bağımsız oturum hakkı vardır. Evlilikten bağımsız oturum hakkına göre hali hazırda sahip olduğunuz aynı haklar devam eder. Çalışmaya, okumaya veya staj yapmaya devam edebilirsiniz. Bu oturum izni türü bir yıl geçerlidir ve uzatılabilir. Bu konu neden bu kadar önemli? Çok az kişi böyle bir fırsatın var olduğuna haberdar. Ancak artık sona ermiş bir ilişkiden çıkıp eşinizden bağımsız olarak oturum izni alabilirsiniz. Bu tür bir oturum izni hangi durumlarda alınabilir? İlk şart Almanya'da aile birleşim hakkına göre yaşıyor olmanız. Bu eşinizle bir araya gelmek için buraya geldiğiniz anlamına gelir. İkinci şart ise evli bir çift olarak Almanya'da en az 3 yıl birlikte yaşamış olmanız. Ancak eşiniz vefat etmişse 3 yıl kuralı geçerli değildir. Böyle bir oturum izni almak kolay mı? Bunun için basitleştirilmiş prosedürler var mı? Evliliğinizde siz veya çocuklarınız fiziksel veya psikolojik şiddete maruz kalıyorsanız veya zorunlu olarak evliyseniz ya da eşiniz sizi suç işlemeye zorluyorsa 3 yıl kuralı geçerli değildir. Kişinin kanıt sunması gerekiyor mu yoksa gidip direkt yardım isteyebilirler mi? Fiziksel ve psikolojik şiddetin kanıtlarının olması çok önemli. Delillere ihtiyacınız var. Şiddete maruz kaldığınızı kanıtlamanız gerekiyor. Diyelim ki biri aile içi şiddete maruz kalıyor ve ilişkisini bitirmek istiyor. Nereden yardım almalı? İlk olarak hangi adımları atmalı? Almanya'da ücretsiz olarak yardım alabileceğiniz ve zor durumlarda size yardımcı olabilecek pek çok danışma merkezi var. Bu merkezlerin bazıları özellikle kadınları destekliyor. Çünkü aile içi şiddet mağduru olanlar maalesef genelde kadınlar. Ayrıca göçmenlere yardım eden özel danışmanlık merkezleri de var. Bunların yanı sıra federal göçmen, mülteciler ve entegrasyondan sorumlu komisyon üyesi tarafından desteklenen projemiz FEMOS olarak sosyal medya kanalları üzerinden Kadın göçmenlere tavsiyeler ve danışmanlık veriyoruz. Aile durumunuzu değiştirmek istediğinizi yabancılar dairesine bildirmeniz ve Almanya'da evlilikten bağımsız oturum hakkı almak amacıyla başvuruda bulunmanız çok önemlidir. İkamet yasasının 31. maddesinde yer alan evlilikten bağımsız oturum hakkı her iki eş içinde geçerli. Eşinizin sahip olduğu bir süresiz oturum izni veya Avrupa Birliği süresiz oturum izni varsa siz de böyle bir oturum izni için başvuruda bulunabilirsiniz. Finansal olarak güvence altına alındığı sürece maddi durumunuzu nasıl sağladığınızı kanıtlayabilirseniz sizin de süresiz oturum izni alma hakkınız vardır Finans Aydınlatıcı cevaplarınız için çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.